Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Cüneyt Zeynep'i Vahid'in elinden kurtaracak mı? Gerçekten Cüneyt ve Zeynep arasında yaşananlar bizlere ekranlara kilitlemeye devam edecek. Cüneyt Zeynep'i bakalım arkadaşlar yeni sezonda Vahid'in elinden kurtarmayı başarabilecek mi? Gerçekten Cüneyt'in Zeynep için verdiği mücadele Zeynep'in de gözünden kaçmayacak. Zeynep ve Cüneyt aşkı önümüzdeki sezona damga vuracağını düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, Zeynep biliyorsunuz Cüneyt'in en büyük destekçisi ve önümüzdeki sezonda da dediğim gibi Cüneyt ve Zeynep arasında yaşananlar adeta bizlere ekranları kilitleyecek. Sizler de Cüneyt ve Zeynep artık mutlu olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Kızıl Goncalar dizisi bu arada ne zaman başlayacak soruları sizlerden de çok geliyor. Büyük bir ihtimalle de Eylül'ün ilk haftası yayın hayatında olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ağustos ayının son haftaları da olabilir. Çünkü dizimiz sezona en erken veda eden oldu ve en erken de başlayan olacağını düşünüyorum Kızıl Goncalar dizisi hakkında. Yeni detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.